Hep birlikte montajlarını yapıyorsunuz.
Hepinize selam arkadaşlar.
Özellikle böyle yaptım.
Bugün Ecrin'i, Ecrin şöyle çok güzel bir unicornlu hediye paketimi kutu aldı ve biz de onun açılımını yapıyoruz.
Kalp kalp.
Kalpli, pembe ve bakalım unicornlu.
Yumurta değil. Lotus abi.
Evet, unicornlu, bakalım içinden ne çıkacak, biz de çok merak ediyoruz değil mi Zeynep?
Ay şurada L tuşu, L tuşu, L tuşu.
Zeynep portakalı yemiş, hep üstüne sürmüş.
Burada L tuşu var.
Gökkuşağı var. Evet.
Ben içmiyorum.
Ne oldu anne? Yardımcı olma. Öyle olmaz, dişin kırılır. Öyle olmaz, dişin kırılır.
Ay kızartmayın.
Bak bir dakika ben açayım.
Uy.
Nasıl açılmaya başladı mı?
Başladı. Şöyle. Şöyle bir şey dolmuşum ben.
Ecrin çok heyecanlı.
Zeynep de ip at. Biz ip, ip hata dönüyoruz.
Hunharca poşet yırtı.
Bunlar yenidenmiş.
Evet Ecrin. Evet, yeni gelmiş böyle bir şey.
Hayır.
Ne olduğunu da bilmiyoruz. Kutunun içinde ne çıkacak bilmiyoruz ama çok güzel bir kutu.
Anne.
Ecrin bu kutulara böyle tokalarını, küçük yüzüklerini, onları koyabilirsin Ecrin.
Evet. Anne için ben şey koyacağım.
Bakabilir miyim şöyle? Aa, şöyle çevirelim mi? Böyle şey baharatlıklar vardı ya eskiden. Çevir bakalım.
Şemsiye benzedi.
Evet.
Ben şöyle yapabiliyoruz.
Evet.
Burada.
Ben de gösterebilir miyim arkadaşlara?
Gösteririz.
Arkadaşlar böyle dört tane, dört adet.
Şöyle açmaya çalışıyorum.
Bakalım açılabiliyor mu?
Nereden açılıyor?
Önce çıkarman gerekiyordur. Şöyle bir tanesini çıkaralım mı? Bir bakayım ben nasıl çıkarılıyor. Arkadaşlar şurasını çeviriyorsunuz. Şöyle kilitleniyor. Şöyle de açılıyor. Ve şöyle çıkartabilirsin artık Ecrin.
Ah.
İlk bakalım ilk kutucuğumuzda ne çıkacak?
Ne bu senin? Hani küçüğü de bir tane. Hani şunlar küçük.
Anneciğim boyutları aynı zaten. Hepsi de aynı böyle. Çok güzel kalpler var burada.
Evet.
Bakar mısın Ecrin?
Ama hepsinin renkleri aynı. Anne.
Efendim.
Deyip dur. Gel.
Hadi sen de tut Zeynep.
Ama bunlar küçük.
Tut bir daha Ecrin. Tut bir daha. Bakalım. Hadi açın artık.
Ay bunlar sonra.
Hadi şimdi hepsini açalım bakalım içinden ne çıkacak. Zeynep sen de bunu aç. Aç bakalım.
Hep açmayı bilmiyorum.
Tamam, o da açmayı dener anneciğim. Bıçak mı getirseydin, makas getirseydin?
Evet. Ben bıçakla
Açalım mı? Hadi açalım kızıma. Bir açalım bakalım ne çıkacak şöyle. Çu çu çu. Çok tatlı değil mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Evet arkadaşlar, ilk kutucuğumuzu açıyoruz. Seninkini de mi açayım? Ver açayım kızım.
Ha.
Ne çıktı?
O.
Bir tane şeker, lollipop çıktı.
Yeşil, bunu elime vereyim.
Evet. Bakalım başka.
Aa, bir tane şu kitap çıktı. Aa.
Etkinlik mi çıktı?
Evet. Lotus işareti var. Ama perili. Ne yazıyor?
Bir dakika bekle Ecrin.
Bak.
Bakalım mı?
Bakın.
Evet Zeynep. Bakalım.
Şu.
Aa, böyle bir kitap çık çıktı.
Hani bu boyama kitabı.
Evet, aktivite kitabı. Böyle şekerler var. Başka ne var? Böyle bir resimleri var.
Evet. Ondan sonra boyayalım.
Burada bakalım burada ne var? Aa, burada da bir bulmacamız var. Sonra burada da bir
Hani boyaması yok. Aa, şurada boyamaları var.
burada da kaç tane olduğunu söylüyor. Adetlerini sayı yazacağız etkinliklerimizi. Burada da kaç adet olduğu yazıyor. Çok güzel bir etkinlik kitabı aslında.
İşte burası boyama.
Bunlar da boyama. Başka var mı? Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nerede?
Şekerini mi açayım?
Ali ben.
Ve böyle de boyamalarımız var. Bunun boyamasını da yapıp sizinle paylaşalım.
Ali bu çivisi. Ali çivisi. Aa, Ali çivisi.
Başka? Aa, bunlar da yine şeyler.
Aa, evet.
Şöyle ağaçtan şöyle takalım. Dur takalım.
Tutamıyorum.
Evet arkadaşlar, birisinden böyle bir şey çıktı.
Birisi büyük, birisi küçük.
Birisinden de etkinlik kitabı ile şeker çıktı. Zeynep şu an <laughs> direkt şekere hücum etti. Zeynep sen hemen şeker mi aldın Zeynep? Dişlerin çürüyecek ama.
Ali o açık değil.
Evet, şimdi buna bakalım. Bakalım bundan ne çıkacak.
Evet. O birisi düş.
Evet, şimdi diğer sürpriz kutumuzu açalım mı?
Açalım.
Bakalım ne çıkacak.
Oy!
Ne çıktı?
Tersi açıldı.
<gasps> Ay.
Barbie eşyaları.
Bakalım. Böyle bir böyle bir şey çıktı.
Şöyle bir oyuncak çıktı.
Tam olarak ne bilmiyorum. Böyle bir bu bir araba galiba. Bunları birleştirelim.
Evet.
Aa, burada yüzük var. Yüzükler çıktı. Tokalar, tarak çıktı.
Nereden açılıyor?
Yüzük çıktı. Dur ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle.
Üç tane yüzükleri var.
Bu bir toka. Şöyle.
Anne bir tane yüzüğü var.
Evet, iki tane yüzük var. Şöyle bir tane tokası çıktı. Şöyle kalpli.
Şöyle bir tane tane bir tapağı çıkmış.
Bunlar da Ecrin kalemlerinin ucuna takabilirsin Ecrin. Böyle telefon şeklinde ve şöyle bir atlı karınca şeklinde.
Evet.
Bir tane de arabamız çıktı.
Yapıyorum.
Yüzüklerini taksana Ecrin. Dur şu arabanın tekerleklerini de yapalım. Evet, arabamızın tekeri çıktı. Bir tane de sadece şöyle mor yedek tekerlek çıktı. Tabii tekerlekler mavi. Bir tane mor çıkması da biraz saçma ama.
Anne bunu ben talemini olarak kullanırım.
Yani şimdilik bir kutumuzdan küçük bir etkinlik kitabı çıktı. Bir de şöyle unicornlar çıktı. Araba çıktı bir kutuda. Şöyle toka, kalemlik, yüzük. Son bir kutumuz kaldı. Bakalım son kutumuzda neler çıkacak. Son kutumuzu açmadan önce buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz ve kanalımıza abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu oluruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bitmemiş.
Hadi diğer kutumuza geçelim. Ecrin zaten çok sabırsız.
Anne bundan an... Ah!
Burada da bir yapboz var. Ay çok güzelmiş.
Bu çok bir harita. Ama bunu bir daha alın, bunu bir daha.
Evet, ben çok beğendim. Evet, ben bunu çok beğendim. Hatta şunu böyle açarız hepsini. Sonra tek tek yaparsın Ecrin. Şimdi bakalım mı? Şimdi bütün hediyelerimizi koyalım böyle.
Anne şu, şunu yapacağım.
Şöyle. Tamam, sonra açalım hepsini yapalım. Olur mu? Dikkatli aç da yırtılmasın.
Yut.
Tamam mı?
Şunu.
Anladığım kadarıyla bu yapışkanlı mı? Yok. Arkasındaki kağıdı bu çıkarıp takılıyor anneciğim. Sen şey yapma. Evet arkadaşlar ve en güzeli tabii ki kutusu. Fiyatı da çok uygun. Şöyle içinde gösterelim. Kapağı istediğiniz gibi. Ecrin buraya işte yüzüklerini, tokalarını vesaire falan koyabilir. Şöyle bir yere tokalarını koyup böyle rahatlıkla bir yere götürebilir. Çok güzel oldu bu. İçinden de çok güzel şeyler çıktı. Böyle oyuncaklar. Ondan sonra etkinlik kitabı. Böyle yapboz. Güzel bir araba.
Ben çok beğendim.
Biz çok beğendik.
Ben de.
Ben de çok beğendim kızım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hmm. Abone olmayı, tiltile basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Zeynep. Zeynep şekeri yemeye dalmış, Allah seni.